Samsun Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğü, maddi imkansızlıklar ve sosyo-kültürel bakış açısı farklılıkları nedeniyle eğitim ve öğretim ortamına uyum sağlayamayan Roman çocukları Sokaktan Olimpiyatlara projesiyle topluma kazandırmayı amaçlıyor.
Beş. Beş. Hocam beni yazında mahremler gibi yap.
Küçük Romanlar Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü projesi kapsamında Canik Jimnastik Salonu'nda oluşturulan jimnastik grubunda çalışıyor. Proje kapsamında jimnastikle tanışan yetenekli çocuklar koşu, ısınma ve kültür fizik hareketleriyle başlayan çalışmalarda değişik jimnastik hareketleri ve teknikleriyle yetiştiriliyor. Canik Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürü Osman Abanoz yaptığı açıklamada amaçlarının ilçelerindeki Roman çocukları sporla buluşturarak sosyal ve kültürel çevreye alıştırmak olduğunu belirtti.
kırka yakın Roman vatandaşımızı, çocuklarımızı buraya getirdik. Burada e, gördüğünüz gibi spor yapıyorlar. Amacımız tabii ki onları o mahalleden çıkarıp, o kendi kültürlerinden çıkarıp e, diğer Samsun'da yaşayan arkadaşlarıyla kaynaştırmak, kendi kültürlerinin dışına çıkmak, kültürleri kaynaştırmak olacak.